Çünkü Risale-i Nur duygularımızı, düşüncelerimizi, hislerimizi, bütün manevi benliğimizi, varlığımızı inkişaf ettiriyor. O inkişaf neticesinde, o inkişaf nispetinde Risale-i Nur'dan istifademiz ziyadeleşiyor. Risale-i Nur'u anlamak onunla bağlı. İnsanın inkişaf nispetiyle orantılı anlamak. Hiçbir şey yok. Natu mermer, natu kafa, Risale-i Nur anlamıyorum. Lisanını değiştir. Alakası yok. Konuşma lisanına da indirsen gene anlayamazsın. Çünkü duyguların inkişaf etmemiş. O manaya intikal edecek, intibak edecek seviyede değilsin. Yani bir altyapı yok. Sen buna ne kadar Türkçe, onun konuşma diline de versen gene anlamaz. Onun için bu bakış açısı çok yanlış. Hem de sadakatsizliktir. Hem ilmi bir karşılığı yok, hem ilmi bir karşılığı yok, hem sadakatsizliktir. Haddini tecavüzdür. Eser sahibinin rızası olmadan eserin üzerinde tasarruftur ki manevi mesuliyeti var bunun, vebali var. Vebali var yani. Sen sevap kazanacağım diye güya bunu yapıyorsun. Vebale girerek günah kazanıyorsun. Haberin yok. Olmadı ki bu. Nasıl bu takva? Ben eser yazacağım. Benim eserim benim rızam olmadan sen değiştireceksin. Ne yaparsın? Kesersin adamı ya, kavga edersin. Artı manevi mesuliyeti var. Hukukullah var. Hukuku ibadullah var. Hukuku yazar var. Bilmem ne var yani.
Dünyevi hukukta da öyle.
Yani en basitinden böyle yani. Sen bütün bunları nazara almadan hangi selahiyet ve yetkiyle sadeleştirme yoluna gidiyorsun? Ve eserin içinde ve özünde, üzerinde oynuyorsun. Onun için bu tabii çok şey yani. Zübeyir abi diyordu, kardeşim bizim vazifemiz diyordu, üstattan geldiği gibi, üstattan gördüğümüz gibi aynen muhafaza edip gelecek nesillere intikal ettirmek. Bizim vazifemiz budur diyordu. Müdahale etmek değil, kafamızı karıştırıp müdahale etmek değil diyordu. Üstad bize bu yetkiyi verdiği halde diyordu yani. Yapamayız biz, yapmayız. Ki üstad kendisi bile şey yapmıyor. Yani ben diyor müdahaleye kalbim razı olmuyor, elim varmıyor diyor. Onun için diyor geldiği gibi, kalbe hutur ettiği gibi nasıl geldiyse öyle kalsın istiyorum diyor. Üstad kendisi söylüyor bunları. Çünkü senin Kur'an'ın malı diyor. Müdahaleye diyor cesaret edemiyorum diyor. Gönlüm razı olmuyor diyor yani. Nasıl geldiyse öylece kalsın.
Yani üstad müdahale etmemenin gerekçesini de söylüyor. Sen buna rağmen yok fihristtir, yok lügatçedir, yok bilmem nedir, üstada ait olmayan ne kadar ne varsa indeksti, bilmem neydi, bilgilerdi, dolduruyorsun kitabın içerisine. Nerede kaldı üstada ait aidiyeti, orijinalliği? Sen aidiyeti bozma, orijinalliği bozma günahına girdin bir defa hizmet niyetiyle. Değil mi?
Öyle.
Yani senin oradaki hizmet niyetin verdiğin zararın şeyi zekatı bile olamaz ya. Yani daha fazla zarar vermiş oluyorsun.
Hizmetten daha fazla zarar gibi.
Yani fayda veriyorum zannından daha fazla zarar veriyorsun. Zannıyla, o zanla zarar veriyorsun. Fayda veriyorum zannıyla zarar veriyorsun.